Evet Mehmet Bey. Çarpım tablosunda şu an kaçlara geçtik?
Dörtlere. Yok, üçlere üç.
Dörtlere geçtik. Öncelikle şu güzel yüzünüzü bir görelim Mehmet Bey. Mehmet Bey.
Hı.
Dörtlere mi geçtik? Bu arada e, dersimizi nerede işliyoruz?
Buzdolabı.
Buzdolabında. Vay.
Çok saçma ya.
Hemen gelelim şuraya.
Üçlerdeyiz.
Üçlerdeyiz. Üç kere bir,
İki. Üç kere bir eşittir üç.
üç. Güzel. Üç kere iki, bir yerine koy. Kaydır. Üç kere iki.
Üç kere iki.
Evet. Altı.
Altı.
Güzel. Üç kere üç. iki yerine koy.
Üç kere üç.
Üç kere üç.
Hı, sekiz.
Emin misin? Üç tane üç. Üç defa üç.
Hı.
Üç kere üçe saymayı bilmiyor musun? Ne? Üç defa üç. İyi düşün.
Hı, bak.
İpucu vermek yok bakın dışarıdan öyle yok. Üç defa üç.
Dokuz.
Dokuz. Üç defa dört. Üç yerine koyar mısın? Üçü yerine koyar mısın? Üç nerede olacak?
Hı, tamam.
İkinin yanında olacak ya.
Hı, tamam. Üç defa da
Üç defa dört. Kaç yapar? Üç kere dört. Evet.
on iki.
On iki. Devam ediyoruz. Üç defa beş. Üç kere beş.
Üç kere beş eşittir
Evet. Evet. Üç defa beş.
on beş.
On beş. Üç defa altı.
Altı.
Üç kere altı.
On sekiz.
On sekiz. Üç kere yedi.
Üç kere yedi.
Yirmi bir.
Yirmi bir.
Güzel yap. Güzel yap. Koy. Üç defa yedi. Yirmi bir. Yirmi birlerin güzel dursun biraz. Tamam. Görelim onu. Üç kere sekiz. Harfleri yerine koyalım önce. Güzel. Üç kere sekiz.
Yirmi.
Düşürdün.
Yirmi dört.
yirmi dört. Alkış. üç kere dokuz.
Sekiz.
sekiz yerine koyalım.
Dokuz.
üç kere dokuz. Evet, onları yerine koyalım. iki yerine koyalım. dört yerine koyalım. üç kere dokuz yapacağız. Dikkat et. ikinin ne işi var orada? üç tane dokuz. üç defa dokuz. üç kere dokuz.
Yirmi yedi.
Güzel. Aferin. iki yerine koyalım. yedi yerine koyalım. iki yerine koyalım şu anda. üç kere on. üç kere on.
Hmm.
dokuzu oradan istersen kaldır. dokuzu kaldır bir yer oradan. dokuzu yerine koy. Oraya değil. Yeri nerede? dokuz.
Hmm.
üç kere on. Önce onu bir yerleştir önce. Önce bir onu yerleştir bakayım. Onu değil. Önce onu bir yerleştir bakayım.
On, otuz.
otuz. Bravo. Tebrik ediyoruz. Üçleri tamamlanmış.